Merhabalar sevgili keman severler. Videolara yavaş yavaş tekrardan ısınıyoruz. Çok fazla talep geldiği için tekrardan video çekmeye başlayacağız. Şimdi gam serisi yapacağım. Sol majör gamı paylaşmıştım. Sizlerin çaldığı, Suzuki'de daha çok çaldığı şekliyle. Şimdi de La majör gamı paylaşacağım. Ondan sonra da bütün gamların arpejlerini paylaşacağım. La majör gamda şöyle bir durum var. Sol telinde iki parmağın ilerisi biliyorsunuz la. En dibe koyduğunuzda iki parmağın ilerisi la oluyor. Eğer kemanınız düzgün bir kemansa. La birinci parmak. Sonra araya bir parmak girecek şekilde açıyoruz. Si. <coughs> İkinci parmak. Sonra yine araya bir parmak girecek şekilde üçüncü parmak. İkisi de araya bir parmak girecek şekilde zordur. Ondan sonra dördüncü parmağımız hemen yanına basacak. Yani üçüncü parmağa değecek. Tekrar ediyoruz. La, bir parmak gelecek şekilde Si, bir parmak gelecek şekilde Do diyez, parmak girmeyecek burası, bitişik Re. Ya da bunu şöyle çalabilirsiniz. Bir parmak gelecek şekilde Si, bir parmak gelecek şekilde Do diyez, boş tel Re. Size kalmış. İster dördüncü parmak Re'ye basın, İster boş tel Re'ye basın. Re teline geçiyorum. Yine düzgün bir kemanınız varsa en dibe iki parmağınızı koyduğunda biraz ilerisi Mi olacaktır. Mi. Araya bir parmak girecek şekil Fa. Bir parmak Sol diyez. Dördüncü parmak bitişik La. Tekrar ediyorum. İki parmak ilerisi Mi. Bir parmak girecek şekilde Fa diyez. Bir parmak girecek şekilde Sol diyez. Ve dördüncü parmak bitişik La. La'yı boş telde çalabilirsiniz. Yani Mi, bir parmak gelecek şekilde Fa diyez, bir parmak gelecek şekilde Sol diyez, La boş tel. La teline geçiyorum. Düzgün bir kemansa iki parmağın ilerisi Si'dir. Tamam mı? Bir parmak gelecek şekilde Do diyez, Bitişik re. Bitişik. Artık öyle 3'e bir parmak girme kuralı la telinde yok. Bitişik re. Ve bir parmak girecek şekilde mi. Ya da mi'yi boş tel basabilirsiniz. Tekrar ediyorum. İki parmağın ilerisi si. Bir parmak girecek şekilde do diyez. Parmak girmeyecek bitişik re. Mi parmak girecek şekilde açık ya da boş tel. Yine mi telinde hep aynı şeyi anlatmama gerek bile yok ama küçük arkadaşlarımız da izliyorsa onlar da rahat şey yapsın. Tekrar tekrar o yüzden anlatıyorum. Dibe geliyoruz. İki parmağı koyuyoruz. İki parmağın ilerisi fa diyez. Bir parmak gelecek şekilde sol diyez. La. Bitişik. Sonra geri dönüş. La. Sol diyez. Bakın arkadaşlar, bütün öğrenciler şunu yapıyor. La'yı basıyor ya. Bunlar havada. Bunlar havada olmayacak. Anlamı, mantığı, geleceği hiçbir şeyi yok. Bu anlamsız bir şey. Tamam mı? Hızınızı keser. Kendinizi bitirirsiniz böyle. Bu sadece vibrato yaparken kalkacak bu parmaklar. Vibrato yaparken kalkacak. Ama dümdüz çalımlarda hız yaparken falan kalkmayacak. Böyle olacak. Sol diyez. <clears throat> Ondan sonra fa. Fa'yı çalar çalmaz dördüncü parmak hazırlanacak. Bak fa. Dördüncü parmak basmaya hazırlanacak. Tamam mı? Bak, tekrar ediyorum. Fa çaldım. Hemen hazır. Bakın mi'yi bastım ya, hemen şunu da yanında basıyorum. Ondan sonra bedavadan nota basmış oluyorum. Sonra da diğerlerini bakın. Dördüncü parmakla beraber üçü aynı anda, mi kalktığı anda bunlara basıyor. Peki niye? Dördüncü parmağınız güçsüz olabilir. Bunları havaya kaldırdığınızda otomatikman güç alırsınız. Kalktığında ihtiyaç kalmaz güce, hemen kalıp halinde koyuyoruz. Buradaki kalıbı ezberleyin aynı anda. Bakın şu arası açık, parmak girecek şekilde, bunun arası kapalı. Do, si, si bastığım anda hazırlıyorum. Tamam mı? Sonra bak la bastığında hemen parmağım burada bak. Yanlış yerde. Böyle olacak. Hemen onu ileri kaydırıp sol koyacaksın. Ha, yapabiliyorsan direkt böyle bas. Ama başta yapamayacağınızı biliyorum. O yüzden böyle olacak. Kaydırın. Sol diyez, fa diyez, mi, mi basar basmaz hazırlayın. Re, bu burada ya, hemen ittirin. Do diyez, araları açık.
Si ve la. Tekrar ediyoruz nota isimlerini. La, si, do diyez, re ya da boş tel re, mi, fa diyez, sol diyez, la ya da boş tel la, si, do diyez, re, mi ya da boş tel mi, fa diyez, sol diyez, la, sol, fa, mi, re, do diyez, si, la, sol diyez, fa, mi, re, do diyez, si, si, la. Tamam mı arkadaşlar? Bunu çalışın güzelce. Ben diğer gam videolarını size çekeceğim. Kemanla kalın.